Bu videomuzda sizlerle kasko yaptırırken ve trafik sigortası yaptırırken nelere dikkat etmeliyiz bunu paylaşacağız. Sonrasında kasko ve sigorta kapsamına giren hasarlar ve girmeyen durumların detaylarından kısaca biraz bahsetmiş olacağız. Otomobilimize kasko yaptırırken ilk önceki seçeneğimiz bizim tabii ki kaza yaptığımız anda başımıza gelecek durumda kasko firmasının bize ne kadar yardımcı olup otomobilimizi nerede onarım yaptıracağı. Dolayısıyla bu artık kasko markalarına ve kasko seçeneklerine göre değişiklik göstermekte. Şu an gündemde kasko ve trafik sigortası fiyatları çok yüksek olduğu için kullanıcıların tamamı fiyata odaklanmış durumda. Yani en ucuz kaskoyu ve trafik sigortası bedelini hangi marka veriyorsa insanlar oraya otomobillerine poliçe kestiriyorlar sigorta acentelerinden. Tabi sonrasında yaşanan sıkıntılardan bahsedecek olursak ilk etapta otomobiliniz hasar yaptığında kasko firmasını aradığınızda hasar yaptım dediğinizde sizi yönlendirdiği servislerle ilgili problem yaşayabilirsiniz. Bu kaskonun poliçelerinde ve klozlarında belirten sadece otomobilinizi anlaşmalı servislere götürebilirsiniz klozu dikkat etmemiz gereken noktalardan biri. Anlaşmalı servise götürdüğünüzde servisin yoğunluğu çok fazla olabiliyor. Otomobilinize uzun süre binemiyor olabiliyorsunuz. Ya da siz istediğiniz servise göndermek istediğinizde kasko toplam çıkan ücretin bir kısmını sizden alacağını yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli kasko poliçesinde imzalamış olduğunuz poliçede belirtmiş oluyor. Bu yazılara, bu klozlara dikkat etmediğinizde e, dolayısıyla servis seçiminizi başından etkiliyor. Sonrasında aracınız hasar onarımındayken size verilecek ikame otomobilin kaç gün verileceği de bu kasko poliçelerinde yazıyor. Burada tabi biraz önce bahsettiğim gibi servisin yoğunluğu, yani aracınız ortalama bir ay bir serviste kalıyor ise siz sadece bazen bir haftasında ikame otomobil kullanıyor durumuna geliyorsunuz. Dolayısıyla bunlar da aslında kullanıcılar bir sonraki kaskoyu hangi firmadan yaptıracağını kaza yaptıktan sonraki süreçte karar veriyorlar. Trafik sigortası ve kaskonun kapsamına giren ve girmeyen şeylerden bahsedeceğimizi söylemiştik. Bunlar mekanik olarak aracın arıza yapması herhangi bir kasko ya da sigorta poliçesi kapsamına girmiyor. Bununla ilgili çok geri bildirim geliyor bize. Yani otomobili elektronik bir arızadan dolayı bozulabiliyor. Bakımsızlıktan dolayı bozulabiliyor. Kullanıcılar neden bu kaskoya girmiyor gibi bir izlenim içerisine girebiliyorlar. Dolayısıyla bu elektronik arızalar ya da bakımdan dolayı aracın yaşayabileceği problemler kasko kapsamına ve trafik sigortası kapsamına girmiyor. Eğer otomobilimizde kasko yoksa, sadece trafik sigortası varsa tek taraflı hasarları karşılamıyor. Bu en çok gelen şeylerden biri. Yani trafik sigortası ikili kaza yaptığınızda sizin karşı tarafın hasarlarını karşılamak adına yapılan bir sigorta. Dolayısıyla trafik sigortası yaptırıyorsanız otomobilinize mutlaka kasko yaptırmanızı da öneriyoruz. Çünkü otomobillerin artık güncel maliyetleri, özellikle kaporta tarafındaki güncel Maliyetleri çok yükselmiş durumda. Yani hiçbir kullanıcı ben bunu kasko yaptırmadan kendim yaptırayım, önden hasarlı da olsa, arkadan hasarlı da olsa, motor hasarlı da olsa araba çok karşılanabilecek maliyetler değil. Dolayısıyla en başta düzgün kasko markasını seçip içindeki seçenekleri iyi değerlendirip okuyup kıyaslayıp ona göre kasko ve trafik sigortası yaptırmanızı öneriyoruz.